Sakın kendini sevdiğin adamla annenin arasında kalmış hissetme. Bu bugün yani dün yaşananlar, dün akşam yaşananlar annene de bir ders, Umut'a da bir ders, sana da bir ders. Öyle bak. Gel.
Ben aralarına oturmak istemiyorum.
Oturmak istemiyor musun?
Aralarına oturmak istemiyorum.
Niye aralarını, gel böyle otur. Anneyle küs müsünüz? Annenle küsmeyeceksin. Bu saatten sonra küsmeyeceksin. O da senin gibi yeteri kadar üzgün.
Esra Hanım, ben Büşra'yla dün konuştum. Şimdi gene ben kendimi suçlu hissedeceğim. Kendisine annesiyle konuşmasını söyledim. Şu anda beni kırmayıp eğer beni seviyorsan annenle konuş ve sarıl.
Hayır. Bugün barışmazsan bir daha hiç barışmayacaksın diye bir durum yok. Bugün konuşmuyorsan yarın öbür gün muhakkak konuşacaksın. Çünkü siz ikiniz bir hayat yolculuğuna çıktınız. Hayatınızda hep aileleriniz, anneleriniz olacak.
Esra abla.
Esra abla, ben aralarında kalmaktan çok yoruldum.
Hep aralarında mı kaldın?
Hep aralarında kaldım. Annemin söylediğini Umut'a söylemedim. Umut'un söylediğini anneme söylemedim. İkisinin arasında kaldım ve artık orta yolu bulamıyorum. Ve şu an ikisi de birbirlerini kesinlikle istemiyorlar. Siz dediniz diye annemin elini öpmesin. Ve başkaları dedi diye de ben gidip annemin elini öpmeyeyim. Evet, ben Umut'u çok seviyorum. Doğru. Ama böyle herkes birbirine düşman olacaksa olmasın.
Nereye? Allah'ım ya. Umut gelir misin buraya? Ay la havle ve la sinirimden. Ay gelir misin buraya? Aa! Sen...
Annesi de kalksın, yapılması gereken ikisinin özür dilemesi bu.
Ya siz ne kadar kolaycısınız ya. İşime gelmedi. Çekiyorum gidiyorum ya.
Evet.
Bu kadar basit mi Allah aşkına ya? Ne demek işine gelmeyince hemen çekip gitmek, Büşra böyle dedi diye. Yapılacak iş mi ya? Bakın çocuklar, bunun adı gurur değil.
Evet.
Bunun adı gurur değil.
Yok ablacığım, böyle sevgi de yok. Kız diyor ki ben Umut'un söylediğini anneme söylemedim. Annemin söylediğini Umut'a söylemedim. Hep arada kaldım. Şu anda sadece biz barışsınlar ve bu iş toparlansın, bu yüzükleri tekrar parmaklarına takalım diye beklerken bu iş zorla olsun demiyor. Kızın o ayrılık söyleminde bile aslında gerçekten birbirinize sarılın, bu tartışmanız, kavganız bitsin demek var. Umut ne yapıyor? Hemen alıyor başını gidiyor. Ben de sandım ki gidecek Büşra'ya sarılacak. Hani ya kusura bakma Büşra, biz seni üzdük diyecek. Bu kadar bu sevgiyi hak etmiyor mu bu kız ya?
Esra abla.
Yasemin ablacığım. Yasemin ablacığım.
Bu kadar mı birbirinizden nefret ediyorsunuz?
Bir özür borçlusunuz. Esra abla bir şey söyleyebilir miyim?
Yasemin ablacığım. Umut'u damadın olarak gör.
Adnan Bey, istemeseydim ben bugün iki çocuğumla burada olmazdım.
O zaman ablacığım Umut
Geldiği gün ben buraya geldim, onayladığım için bu yüzükler takıldı.
O zaman her ikiniz de bu kadar kişinin önünde söz vereceksiniz.
söz verin.
Büşra'ya söz vereceksiniz.
Esra abla.
Senin öyle üzgün durman o kızı üzüyor.
Ya ne kadar zor. Bak.
Üzgün durman. O kızı üzüyor, bak dikkat et. O kızın haline bak ama.
Esra abla ben bir şey söyleyebilir miyim?
Adnan Bey, ben söylüyorum zaten her zaman. Umut'u sevdiğimi de söyledim. Böyle bir şey olmamış olsa sevmezsem kesinlikle ben iki çocukla gelmem yani buraya.
Birbirimize sarılalım Esra abla.
Mikrofon.
Yazık günah yani her
Ben barışmalarını istiyorum. İstiyorum,
Büşra bak.
Adnan abi ben
neden istemeyeyim?
Bir saniye.
İstemesem ben buraya niye geleyim Adnan Bey? Çeker giderdim yani.
Bir saniye Büşra.
Esra abla biz içeride ablalarımla bayağı konuştuk. Ve bana söyledikleri tek şey, X de demek seni kaybetmekten korkmuyor ki bu kadar ileri gidebiliyorlar. Ben gerçekten buna inanıyorum. X de beni kaybetmekten korkmuyor. Çünkü ben ikisinden de vazgeçemeyeceğimi iyi biliyorlar. Ben Umut için de o kadar çok acı çektim. Annemi kaybetmek için de o kadar acı çektim. Hayattan vazgeçtiğim noktalar da oldu. Ama buradayım. Bir şeyleri yapmaya çalışıyorum. Ama arada kalmak istemiyorum artık. Yeter.
Arada kalmanın bir anlamı...
Gücüm kalmadı.
Hayır, arada kalmıyorsun.
Gücüm kalmadı.
Öyle bir şey yok Büşra. Ben senin mutluluğunu istiyorum ve sevdiğim için de buradayım. Böyle bu şekilde kapris yapmanın hiçbir anlamı yok. Ben bir adım atıyorsam sizin de bir adım atmanız gerekiyor. Ben bir anne için bu kadar çaba sarf ediyorsam, ben istememiş olsam iki çocuğumla bebeğimle beraber buralarda iki gündür rezil olmazdım. Senin için buradayım, mutluluğun için buradayım. Ve senin mutlu olmanı istiyorum. Barışın.
Bakın ben bir şey söylemek istiyorum.
Takın yüzüklerinizi.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Aşkta gurur olmaz. Lütfen şu gururu bir kenara bırakın. Her şeyi yoluna yordamına göre düşünerekten, tartışaraktan
Gurur yapılmaması gerekiyor ya.
Peki sürem bitti.
paylaşın.
Ben canlı yayına veda ediyorum. Hepinize iyi tatiller diliyorum. İnşallah pazartesi günü burada mutlu bir anla karşınızda oluruz. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
İki gözüm seneler geçiyor.